Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz ve bu serimiz arkadaşlar hard, hardcore oynayacağız. Gördüğünüz gibi e, kalplerim şu anda hardcore kalpleri ve bu seride arkadaşlar hayatta kalabildiğimiz kadar hayatta kalabilmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk başta hızlıca şu koyunları öldürerek başlayalım. Çünkü yatak çok lazım olur arkadaşlar. Öl, tamam. Böyle arkadaşlar bayağı gelişeceğiz. Bu seride çok fazla ilerleyemeyeceğimi biliyorum. Çünkü e, hardcore arkadaşlar ben sürekli, sürekli ölen bir insanım. İnsan inşallah bu sefer ölmem. Ve uzun bir süre bir serimiz olur arkadaşlar. İsterseniz başlayalım yavaş yavaş da. Zaten başladık. Şimdi şöyle güzel bir adamımızda dolduk arkadaşlar. Aa bak. Bir de arkadaşlar yeni bir sürüme yükselttim kendime. Şöyle etrafta çiçekler var. Böyle yapraklar falan var. Baya güzel bir seri. Baya güzel bir e, şey işte. Sürüm arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar bu serimizde. Evet, etrafımıza biraz bakınacağız arkadaşlar. Şu karşıda güzel bir ada var gibi. Ama önce bir odun baya, bayağı bir odun toplamamız lazım. Ve bu seride arkadaşlar mod kullanmayacağım. Ee, gördüğünüz gibi hiç modum yok zaten şu anda. Sadece hardcore. Başka bir şey yok. Bir de yaprak, ağaçta böyle yapraklar falan düşüyor arkadaşlar. Baya güzel. Bir koyun daha bulsam arkadaşlar. Şu güzel olur dedim ve sağ, sağ tarafta arkadaşlar koyun var. Hemen onu almam lazım. Şu odun adımları kırayım. O koyunu hızlı almam lazım. Ya bu ağaç da büyük ağaçmış ya. Tüh. Bu ağaç bitmiyor. Kır kır. Koyun nerede? Orada. Güzel, gel buraya. Köy bulsam arkadaşlar çok iyi olur. Etraf çok bir şey görünmüyor ama inşallah köy falan bulabilirim. Köyde çünkü hayatta kalmak daha kolay. Çünkü bir sürü eşyamız var. Bakalım ağaç da bitmeyecek zaten. Çok uzun bir ağaç arkadaşlar bu ya. Bu bitmiyor. Bu ağaçlar kırasım gelmiyor hiç. Baksana şuna. Bitmiyor. Ben küçük ağaçlarımı kıracağım ya. Şunu kıracağım. Bu daha iyi. Arkadaşlar ve dediğim gibi inşallah şu soldaki oynanan gün sayısı baya bir ilerler arkadaşlar. Şu an sıfır. İnşallah baya bir ilerletebiliriz onu. Şu an ağacımızı kırdık. Hızlıca bir kazma yapalım arkadaşlar. Tahta kazma. Ve sonra hızlısından gelişmeye başlayalım. Şunu bir de şunu. Tamam. Şuradan hızlıca bir kazmamı yapayım. Şöyle tamamdır. Şunu da yukarı atayım. Şunu da şöyle yapalım. Fidan gelmiş bana bir tane, onu da ver. Dik şuraya. Tamam. Şunu da kıralım.
Şurada da boyalar var arkadaşlar. Kırmızı. Ya hadi ya tam kırmızı yapayım arkadaşlar bu sefer. Her zaman mavi mi yapıyorum? Mavi yapıyorum herhalde zaten. Ya da beyaz oluyor. Bu sefer kırmızı olsun. Boyayalım hepsini. Yatağımı hızlıca yapayım de sonra uğraşmayalım. Son sıkıntı yaşamayalım. Evet, yatağımız hazır. Şimdi hızlıca taş kazalım ve kendimize kılıç falan yapalım. Kap kaplumbağa nereye geliyorsun kardeşim? Senin deniz oğlum, nereye geliyorsun sen? Deniz o tarafta, deniz. O taraf deniz. Sen oraya gitmen lazım. Sen niye buraya geliyorsun? Neyse. Bakın şu arka... Bak şu arkadaşa. Sen nereye gidiyorsun ya? Şu, şu kaplumbağaya baksanıza arkadaşlar. Ters yöne gidiyor. Bunun gibi gitmesi lazım. Aynen kardeşim, sen iyisin. Sen yürü yürü. Hatta ben seni ilerleteyim. Yardım edeyim sana. Tamam. Aa, bebek de var. Sen de gir. Tamam. Yardımımızı ettik arkadaşlar. Ve güzel bir biyoma geldik galiba. Şu anda güzel biyomdayız zaten. Şu ilerideki biyom biraz daha karanlık biyom olduğu için orada bir sürü yaratık doğa doğabiliyor. Orası biraz sıkıntılı. Oraya çok girmek istemem ama belki malikane falan buluruz. Ama malikane bulursak da sıkıntı. İçindeki e, pillager'lar falan bizi öldürebilir. O sıkıntı orada da. Ama bakın. Bu çalıdan var. Çok güzel bu ateş böceği çalılığı. Veya işte bu biyomda arkadaşlar et, e, ağaçlar büyük ve karanlık olduğu için altıda çok yaratık doğuyor. Haydi bakalım, inşallah ölmeden bu seriyi bitirebiliriz. Biraz gezeceğim etrafı. Güzel, inşallah köy falan bulurum. Köy bulsam çok iyi çünkü. Köy bulsam biraz rahatlarım. Bu ağaç niye havada? Yarısı yok arkadaşlar hava, ağacın. Ağaç havada duruyor. Hata. Seed'de hata varmış. Neyse, ha, taş da bulduk. Şunu da kazalım. Şuradan taşlarımızı alalım arkadaşlar. Hızlıca düşebilirsem tamam. Şu toprağı da at şuraya. Tamam. Evet, şimdi burada taşlarımızı kazalım arkadaşlar. Hatta ben taşlarımızı kazıp geleyim. Arkadaşlar taş kazarken demir buldum. Burası gayet iyi. Şurada yemeklerimi pişiriyorum. Şu an gayet iyiyiz arkadaşlar. Hatta şu kazdığım taşları arkadaşlar hızlıca bir kazma yapalım. Ve şuradaki demirlerimizi alalım. Oo, biraz da varmış. Kalkan için lazım çünkü arkadaşlar bunlar. Kalkan, kova falan onları yapacağız. Ya da kazma yaparız. Elmas falan kazmak için. Tamam. Bütün yemeklerimiz pişti. Demirle, demirleri de atayım hatta hızlıca. Tamam, ben şu kazmaya devam edeyim arkadaşlar en iyisi.
Evet ve bitti. Arkadaşlar bu da pişmiş. Bunu da alalım. Bunu da ver. Hızlıca bir kalkan yapayım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi e, şuradayken dışarıdan zombi sesler falan geliyor. Hazır buradaki arkadaşlar kendimize bir kılıç bir de balta yapayım. Tamamdır. Kılıç, kazma, balta buraya. Bunları yukarı. Şunu şuraya. Tamam. Hazırız arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz yolumuza. Ne kadar taşım var? kırk altı tane. Yeter bu kadar taş bize. Biraz kömür bulsam iyi olacaktı ama şimdilik idare eder. Buradan zombi sesleri falan geliyor ya. Ve zombimiz orada, evet. Geliyor peşimden. Ben buradan mı gelmiştim zaten? Sen böyle. Tamam. Yanlış yere bastırıyorum ya. Neyse. Su zombi, su zombisi var. Buralar çok takılmadan gidelim arkadaşlar en iyisi. Bu tarafa gideceğim. Bu tarafa mı gitsem? Bu tarafa gideyim. Zaten ters öbür taraftan gelmişim herhalde. Yo, ben buradan gelmişim, evet. Ağacı hatırlıyorum. Bu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Ve burada çok büyük bir e, büyük yani şu karaağaç, karaçam mıydı? Karaağaç mıydı? Karaçam biyomu değilmiş. Koyunları alalım. Lazım. Şu an biz arkadaşlar e, yüksekten düşmedikçe ya da yanarak ölmedikçe arkadaşlar hiçbir şey e, işlemez diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Çünkü şu anda e, gece olsa yatağımız var. Yatak yapıp uyuyabiliriz de bu çiçekler nasıl kumun üzerinde ya? Neyse. Ve gece olmaya başladı galiba. Hava biraz karardı gibi. Etrafa biraz da bakalım. Bir şey bulursak oraya gireriz. Şu an etrafta hiçbir şey yok. Hiçbir şey göremiyorum. Ağaçlar var. Aslında kendime ağaç ev yapsam iyi olur. Aynen. Burada bir tuhaf bitkiler var. O şeyde sürümle gelen herhalde. Evet ve gece oluyor. Gece oluyor. Uyuyabiliyor muyum şu anda? Şu anda uyuyamıyorum. Az daha gece olsun. Evet. Gün batımına karşı uyuyoruz şu anda. Ve uyandık. Sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. Aslında yatak sadece uyumak için lazım. Çünkü spawn point için yatağa hiç gerek olmuyor. Zaten ölsek bir daha doğamayacağız. O yüzden yatak sadece uyku için lazım. Bir tane ev yapsam güzel olacak arkadaşlar. Her yerde aslında beyaz ağaç ha. Huş, huş olur. Huş acağı yer. Şurada bir yer bulup aslında oraya ev yapsam iyi olur. Yemek.
Tamam. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an iyiyiz. Biraz madene falan girmeye başlayınca sıkıntıya, sıkıntılara başlayacak. Biraz gezelim ve tuhaf ve değişik ağaç bulduk. Devam edelim. Boş verin orayı. Bir ileride o ağaçların bir daha var. Ben buradan mı gelmiştim ya? O çiçeği bir yerden hatırladım sanki. Kafam karıştı arkadaşlar. Buradan mı gel gelmişim ben ya? Bakayım taş kazmaya burası. Burası mı? Yo. Aynen burası arkadaşlar. Ters yola yine geldik. Abi kafam karışıyor. Tekrar bu tarafa doğru gideceğiz ya. Biraz hızlansak iyi olacak. İksirin falan iyi olur aslında ama iksir yapmak için Blaze çubuğu falan lazım. Ya da köy bulmam lazım. Ya da gaz gözyaşı. Blaze çubuğu lazım zaten yine. İksir için. Net lazım. Yakıt çünkü o. Biraz daha bakalım. Şu an köy, tek istediğim köy bulmak arkadaşlar. Aa, kırık portal. Vallahi kırık portal arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Altın. İki tane kürek çıktı. Abi iyi. Çok iyi. Çakmak, obsidyen. Mıknatıs taş ne işe yarıyor ya? Bunları da yak gitsin. Ay kendimi yaktım ya. Sandığı alırım. Yanmam bitecek mi artık? Şunu giyeceğim çünkü. Tamam. Bu da çok korktum bir an. Tamam, devam edelim. Yemek yerine yatağa koydum ya. Yemeğe ver. Heh. Tamam, şu anda boş şeyleri yukarı atalım. Kalabalık etmesinler. Oo, bu ağaca bak. Ne kadar uzun. Yerde kuşumuz daha var. Burada çiçekler var. Bir sürü çiçek var. Yerlere yaprak yerine çiçek var arkadaşlar. Huş, huş ağaçlarının olduğu yer galiba çiçekler oluyor. Meşalelerinin falan olduğu yere yapraklar oluyor herhalde. Yani aklıma öyle geldi. Bakayım maden burası. Oo. Güzel maden. Baya şey ama eni kötü küçük ama kendi büyük maden. Girmeyeceğim şu anda. Hiç hiç uğraşamam ölmekle. Ölmek istemiyorum şu anda. Aslında o şeyden altı elma çıksaydı çok iyi olurdu. Yere bir zombi sesi geldi. Biraz uzaklaşalım buradan. Bakın arkadaşlar meşe başladı. Yerde yapraklar başladı. Bakın. Kırdım yanlışlıkla ya.
Tamam. Bal kabağı var. Bal kabağını da alalım. Bir alalım ya. Dursun. Birkaç tane alalım. Belki lazım olur. Tamam, yeter bu kadar. Burada çok bir şey yok arkadaşlar ya. Görüldüğü üzere burada çok hiçbir şey, çok bir şey yok yani. Tamam, yarım hasar yedik. Bir yerden zombi sesi geliyor yine. Ve yanıyor ve bana doğru geliyor galiba. Kaçayım ben buradan. Yanıyor bir yerde. Aslında arkadaşlar ip bulsak, ip bulup burada e, balıkçılığa falan başlasam çok iyi olur. Balıkçılıkta bayağı iş var çünkü. Bayağı güzel şeyler çıkabiliyor. Büyük kitaplar falan çıkıyor bazen. Çok güzel oluyor onlar. Siz bir gelin buraya. Siz lazımsınız bana. Afiyet olsun. Son yemeğini yedi. Bunlar ne yapıyor buraya? Çalıya bak. Şeyin altında durmuş. Tamam. Şimdi bir tekne yapalım. Bunu da alalım. Ve yola çıkalım. Biraz gezeceğiz arkadaşlar etrafta. O beyaz şeyler ne ya? Biraz etrafa gezelim arkadaşlar. Evet. Belki şu taraflarda bir şey bulurum. Bakın şurada bayağı güzel bir yere benziyor. Orada ma- maden var orada. Şurada bir mağara var. Yok, çok değil, çok mağara değilmiş arkadaşlar. Kömür var aslında. Kömür alabilirim de. Boş ver. Odunla idare ederiz şu anlık. Yunuslar yanında geziyor ama onlara bakamıyorum. Ev yapsam as- aslında iyi olur arkadaşlar. Böyle güzel, çok iyi bir yer bulsam. Böyle bayağı geniş bir alan. Ama şurada bir alan daha var. Burada full ağaç var herhalde. Şu karşıya bakacağım bir de. Burada ağaç yok. Burada çok ağaç var, burada ağaç yok. Orada ağaç var. Birkaç tane. Bura güzel bir yere benziyor arkadaşlar. Burada duralım mı? Bura bayağı iyi. Burada duralım. Burası iyi gibi. Teknemi alayım. Teknemiz önemli.
Mod yüklesem diye düşünüyorum ama mod yüklemeyeyim ben. Çünkü mod yüklersem biraz daha hileye kaçabilir. Bazı modlar çünkü e, şey oluyor. Aha! İşte bu. Aha demirci var. Arkadaşlar demirci var. Çok iyi. En, o arkadaşlar iki tane demirci var bir de. Elmas çıkar mı acaba? Elmas. Ya da demir set. Arkadaşlar çok, şu an çok iyi oldu. Şu anda çok iyi oldu. Köy bulmamız şu anda çok iyi oldu. Abi merhaba merhaba merhaba. Bayağı da büyük köy ha. Güzel köy arkadaşlar. Demircilere bakacağım arkadaşlar. Demircilere bakmak istiyorum. İki tane demirci var. Çok iyi. Aa kırk portal var bir de. Arkadaşlar tamam. Mekanı bulduk. Bura bizim mekan artık. Evet. Neredeyse full demir set çıktı. Sadece bot eksik. Sadece bot eksik. Şuna yer değiştir bir. Yemek. Arkadaşlar sadece bot eksik. Buradan da bot çıkar mı acaba? Eğer bot çıkarsa var ya. Çok iyi olur. Hadi bot çıkar mı? Bir tane bot. Bismillah. Bot çıkmadı. üç tane kaskım oldu. Demirim oldu. üç tane kask, kask ne yapayım abi ben ya? Kapatabilir miyim? Heh. Şu fırınları alırım. Güzel. Etrafa biraz daha bakalım. Akşam bakın şu portalın neresi tamamlanmış. Bir, birkaç yerin sadece ağlıyor. Obsidyen var. Başka hiçbir şey yok. Tamamlamış arkadaşlar direkt bildiğin. Sadece bir, iki, üç, dört, beş tane yok. iki, üç, dört tane yeri eksik arkadaşlar sadece. dört tane daha. Ve dördü, dördü de bende. Evet arkadaşlar. Direkt Nether'a bile gidebilirim şu anda. Şu an aşırı iyi bir yerdeyim. Şu an aşırı iyi bir yerdeyim. Arkadaşlar demirci üç oldu. Bir demirci daha buldum. Abi nasıl bir köy? Elmas çıktı. Kılıç çıktı. Bir tane kese çıktı. Elmasımız oldu arkadaşlar. Ve şu anda envanterim dop dolu oldu. Bu köy sayesinde. Arkadaşlar direkt şuraya şu anda portalı yakabilirim istersem. Çok iyi arkadaşlar. Ama obsidiyeni yanlış yerleş-, yerleştirmemem lazım. Yoksa yanarız. Hatta direkt ben yakacağım ya. Duramayacağım. Yakacağım direkt. Şuna kazabil-, kaz-, kazma hızımı arttıracağım bayağı. Videoyu hızlandırayım. Bunu kazıp geleyim. Aynen. Biri gitti.
Evet arkadaşlar. Hepsini kırdım. Şimdi yerleşme zamanı. Bismillah. Evet, portalımız hazır arkadaşlar. Nether port portalımız bize hazır yani şu anda. Ateş yükü de var. Hazır olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Büyülü altın elma çıktı. Çok aşırı var ya arkadaşlar. Bu seri, bu seed arkadaşlar aşırı aşırı mükemmel bir seed arkadaşlar. Bu arada ben kendim oluşturdum arkadaşlar. Rastgele oluşturdum. Ee, yani altın seed falan değil bu. Gold seed falan değil. Haberiniz olsun. Kendim oluşturdum arkadaşlar bu seed'i. Beğenmesem beğenme. Biraz da bakalım kürsümüz var. Üst katta ne var? Boş. Köyü biraz da gezeceğim arkadaşlar. Belki başka bir şeyler daha buluruz. Arkadaşlar ama köy var ya. Burası aşırı iyi bir köy. Onu diyeyim yani. Gold Seed'den bile daha iyi arkadaşlar bildiğiniz yani. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de gördünüz yani canlı canlı. Portalın ortasında ne var? Ya köylü ne yapıyorsun? Bura çocuk oyuncağı değil kardeşim. Bura çocuk oyuncağı değil. Anlıyor musun beni? Git buradan. Burada oynama. Git. Burada oynama. Git buradan. Burada oynarsan kötü olabilir. Evet arkadaşlar. Bitireyim mi? Bitirelim bence. Arkadaşlar siz var ya, harbi diyorum aşırı aşırı iyi. Çok aşırı iyi. Bakayım etraf biraz da, şu dağlarda belki bir şey vardır. Dağlar çok bir şey görünmüyor. Belki etrafta başka bir şey vardır arkadaşlar, bilmiyorum. Sonraki bölümlerde e, etrafa falan bakacağım. Belki başka bir şey bulurum. Bakalım biraz daha da. Yok, burada dağ var. Bu tarafta bir şey görünmüyor. Aynen öyle. Şurada dağın sol tarafında bir hafif bir çıkıntı var. Akşam var ya, ilk gün, ilk günden, ilk bölümden köy bulduk ya arkadaşlar. Bu şu anda bana çok iyi geldi. Çok iyi oldu arkadaşlar. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, ilk bölümümüzü çektik hardcore ve ölmeden başarabildik arkadaşlar. Çok fazla hasar yemedik. Doğrusu sadece gezdik. Birkaç kere uyuduk. İki kere falan. Ve başka hiçbir şey yapmadık. Ama burada lav piti de varmış. Lav havuzu varmış. Güzel.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için e, bu serinin devamını çekeceğim arkadaşlar. Devam edeceğiz bu seriye. İnşallah serimiz bayağı uzun sürer. Ve siz de benimle bayağı bir eğlenirim. Hardcore çünkü zor. Biliyorsunuz siz de isim alıyorsunuz zaten hard. Zor yani. Tamam, elmam da bitti zaten, yemeğim de bitiyor. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.